Oh be Aslı canım benim, sonunda kurtulduk bu brainrot karakterlerinden.
Evet Kerem canım benim ya, başımıza bela oldular resmen, bizi trolleyip durdular, şehrimizin huzurunu bozdular.
Artık sonunda rahatız ya, baksana şuraya, şehirde istediğimiz gibi gezebiliyoruz, o kötü mafyadan falan da kurtulduk.
Artık bizim düzenimizi kimse bozamaz, kimse mutsuz edemez bizi.
Ben yerinizde olsaydım o kadar emin konuşmazdım. Bak sen şuraya, Kerem komiser ve Aslı polis devriye atıyorlar. Şimdi benim sıram. Herobrine eski dostum, senin için geldim buraya. Bu mezarın içine hapsolduğunu biliyorum. Şimdi seni buradan çıkaracağım. Seninle her ne kadar düşman olsak da bu şehirdeki insanları alt etmek için senin yardımına ihtiyacım var. Şimdi seni bu mezardan çıkaracağım. Sen de karşılığında bana yardım edeceksin. Hadi bakalım Herobrine, çık mezardan, duy benim sesimi. Çık diyorum sana, çık. Seni buradan çıkarmak için bütün sihirli güçlerimi kullanacağım. Sonra da seninle beraber zengin, fakir, Kerem komiser hepsinden intikam alacağız, hepsinden.
Aa, neler oluyor böyle? Ne istiyorsun benden korkunç büyücü? Neden çıkardın beni bu mezardan?
Vay be, sihirli güçlerim işe yaradı. Ne haber eski düşmanım?
İyidir korkunç büyücü, senden ne haber? Hayrola, neden çıkardın beni buradan?
Bu şehirdeki insanlardan artık intikam almak istiyorum. Aref şu anda şehirde. Aref sana da bana da çok kötü şeyler yaptı. Onu tuzağa düşürüp ondan intikamımızı alma zamanı.
İyi bakalım korkunç büyücü, doğru söylüyorsun. Aref ikimizin de düşmanı. Onun işini bitirmek için seninle dost olmaya varım.
Güzel, o zaman iyi dinle şimdi beni. Planımı sana anlatıyorum.
Ebrar hadi bakalım canım kardeşim, gel benimle beraber parka gidelim birazcık, oyun falan oynayalım, çok canım sıkıldı evde. Benim de Efekan abi nasıl canım sıkıldı bir bilsem var ya. Of ya, havalar da iyice ısındı, baksana ne yapsak, dondurma yemeye falan mı gitsek acaba? Olabilir Efekan abi, çok güzel fikir. Ne oluyor, bu da kim?
Çocuklar, ne haber? Dondurma yiyeceksiniz ve beni çağırmıyorsunuz öyle mi? Çok alındım gerçekten.
Olamaz, onca şeyin üstüne bir de sen eksiktin. Sen de nereden çıktın, ne istiyorsun bizden? Efekan abi bu adam da kim böyle, ilk defa görüyorum. Baksana çok korkunç duruyor, önümüze ışınlandı resmen. Ebrar kardeşim bunun adı korkunç büyücü. Bizim çok eski bir düşmanımız, yıllardır onunla beraber savaşıyoruz.
Evet çocuklar, intikam için geri döndüm ve intikam almaya sizden başlayacağım.
Hayır, ne olursun bize zarar vermeni istiyorsun bizden. Korkunç büyücü abi ne olursun bize bir şey yapma, ben daha çok gencim bak. Daha yaşayacak çok uzun bir ömrüm var, ne olursun bana dokunma, ne olursun.
Yeter bu kadar, gelin bakalım buraya çocuklar, bitireceğim işinizi.
Hey sen orada dur bakalım. Sen kimin yeğenlerini tehdit ediyorsun oğlum?
Hı, Aref sen de nereden çıktın?
Arif amca son anda yetiştin, kurtar bizi. Evet Arif amca öldürecek bu korkunç büyücü bizi.
Merak etmeyin çocuklar, Arif amcanız burada, size hiçbir şey yapamaz.
Sen de nereden çıktın? Neden sürekli benim karşıma çıkıyorsun?
Çocuklar burası sizin için bayağı bir tehlikeli oldu. Siz buradan gidin.
Arif amca emin misin, onunla savaşabilecek misin?
Siz sadece dediğimi yapın çocuklar. Gidin buradan, gidin.
Hadi Efekan abi gidelim, Arif amcama yardım çağıralım, ne olacağı belli olmaz.
Evet, Arif amcam kesin o korkunç büyücüyü öldürür ama biz yine de Kerem komiserlere haber verelim.
Evet, buraya hiç gelmemeliydin. Sanırım benim burada olduğumu hesaba katmadın.
Tam tersi Arif, buraya senden intikam almak için geldim. Yolun sonuna geldin artık.
Seni defalarca yenilgiye uğrattım. Hala nasıl böyle konuşabiliyorsun? Her seferinde elimden kaçtın ama bu sefer kaçamayacaksın.
Emin misin Arif? Ben yerinde olsam o kadar emin olmazdım.
Eminim elinden geleni ardına koyma.
Demek öyle Arif, gel bakalım buraya.
Aa, hayır.
Çocuklar nerede korkunç büyücü falan, hani biz niye göremiyoruz?
Kerem komiser ileride, ileride köşede.
Çocuklar hani Arif korkunç büyücü neredeler?
Kerem komiser şuradan sola döndüğümüz zaman göreceksin. Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Hayır olamaz Arif amca, ne oldu burada böyle?
Arif ne oldu sana böyle, iyi misin?
Aa, çocuklar, Kerem komiser.
Olamaz Arif, neler oldu burada, neler oldu, kim yaptı bunu sana?
Korkunç büyücü Herobrine'i mezarından çıkarmış. İkisi bir olup bana saldırdılar, tuzağa düştüm.
Arif amca sakın bırakma kendini, ne olursun sakın bırakma. Dayan Arif amca, sakın bırakma kendini, seni hastaneye yetiştireceğiz, kurtaracağız seni.
Efekan, Ebrar, çocuklar size bir görev veriyorum. Bu korkunç büyücü ve herobrine şehirdeki herkesi öldürmeye çalışacak.
Ne görevi Arif amca, ne görevi, söyle çabuk.
Şehrin dışında soldaki derin ormanın içerisinde benim eski bir dostum yaşıyor. İsmi Cappuccino Assassino, kaleye benzeyen bir evi var, onu bulup buraya çağırın. Ona selamımı söyleyin, o çok güçlü birisi. Herobrine ve korkunç büyücü ancak o yenebilir.
Tamam Arif amca, hiç merak etme, biz gidip hemen onları çağıracağız.
Arif dostum sakın bırakma kendini, seni hastaneye yetiştireceğiz şimdi, tamam mı?
Evet Arif, merak etme, iyi olacaksın.
Sağ olun Kerem komiser, son anda yetiştiniz.
Ebrar koş kardeşim koş, Arif amcamın söylediği yere gitmemiz lazım hızlıca. Evet Efekan abi, çabuk elimizi çabuk tutalım. Ebrar kardeşim baksana şuraya, sabahtan beri yürüyoruz. Nereye geldik biz böyle, sanırım bulduk Arif amcamın dediği yeri. Efekan abi korkuyorum ya, geri mi dönsek? Kardeşim geri dönemeyiz, Arif amcama söz verdik. Baksana galiba bulduk Cappuccino Assassino'nun evini. Burası ne böyle ya, baksana gece oldu burayı bulana kadar. Efekan abi çok korkunç bir yer burası. Hey içeride kimse var mı? Açın kapıyı. Cappuccino Bey biz birine bakmıştık da açar mısınız acaba kapıyı? Cappuccino Bey'in evi burası mı? Cappuccino Assassino içeride misin? Yardımına ihtiyacımız var, ne olursun aç kapıyı, ne olursun yardım et bize, yardım et.
Ne oluyor bu sesler de neyin nesi? Siz de kimsiniz çocuklar? Ne işiniz var benim evimde?
Hı, sanırım bulduk Cappuccino Assassino'yu. Sanırım Cappuccino Assassino sizsiniz değil mi?
Evet benim kardeşim, buyurun, ne istiyorsunuz? Neden rahatsız ettiniz beni gece gece? Yoksa sizi düşmanlarım mı gönderdi ha?
Yardımın lazım ne olursun, şehrimiz saldırı altında, bize ancak sen yardım edebilirsin. Evet Cappuccino Assassino, ne olursun bize yardım et, şehrimizin başı belada, korkunç büyücü ve herobrine şehrimize saldırdı.
Kusura bakmayın minikler, size yardım etmek isterdim ama ben bu işleri bırakalı çok oldu. Artık eskisi gibi insanlara yardım etmiyorum. Hadi bakalım şimdi kaybolun evimin önünden hadi.
Bizi buraya Aref amcam gönderdi. Çok eski bir dostunmuş. Selamı var sana. Çok zor durumda. Saldırıya uğradı. Evet, herobrine ve korkunç büyücü Aref amcamı hastanelik ettiler. Belki de ölmüştür zavallı Aref amcam.
Ne, Aref mi? Aref sizin amcanız mı? Tamam çocuklar, baştan söyleseniz, o benim eski dostum. Beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı. Ben de onu bırakmayacağım.
Çok teşekkür ederiz Cappuccino Assassino. Sen de olmasan var ya bu yaratıklar şehrimizi yerle bir edecekti. Herobrine ve korkunç büyücü çok güçlü. Onlara dikkat etmen lazım.
Merak etmeyin, siz daha beni tanımamışsınız.
Of ya, çok susadım, gideyim de bir su içeyim. Acaba Aref'in durumu nasıl ya? Baksana şuraya, gece oldu resmen. Umarım durumu daha iyi gidiyordur. Doktorlar elinden geleni yapıyor. Herobrine ve korkunç büyücü şu anda şehrimizde, başımız gerçekten çok büyük belada. Her an her yerde bize de bir tuzak kurabilirler, tıpkı Aref'e yaptıkları gibi. Şehrimizin başı çok büyük belada, umarım bize de zarar vermezler.
Kerem komiser, öyle ayrı gayrı olur mu? Aref'e yaptıklarımızın aynısını size de yapacağız tabii ki. <laughs>
Hayır korkunç büyücü, ne istiyorsun benden, ne olursun rahat bırak beni.
Öleceksin Kerem komiser, hepiniz öleceksiniz.
Yeter bu kadar, yerinde olsam o kadar emin konuşmazdım.
Hı, ne oluyor, bu da kim böyle?
Ben Cappuccino Assassino.
Ne oluyor lan, sen de kimsin?
Demek Aref'e pusu kuranlardan biri sensin öyle mi? Sen korkunç büyücü olmalısın. Bu yaptığınızın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Benim eski dostuma kimse böyle bir şey yapamaz.
Hı, sanırım bu Aref'in Ebrar ve Efekan'ı yollayıp çağırdığı kişi. Kardeş dikkat et, bu korkunç büyücü ve herobrine çok tehlikeli.
Bakalım benim kadar tehlikeliler mi? Gel bakalım buraya.
Aa!
İşte buraya kadarmış büyücü bozuntusu. Senin de işini bitirdik.
Ne oluyor lan, nasıl olur böyle bir şey, nasıl yaptın sen onu?
Sen bizi ne sandın? Her neyse, bu korkunç büyücünün başında bekleyemem daha fazla. Gidip Herobrine mıdır nedir, onun da işini bitirmem lazım.
Ulan bu Cappuccino Assassino neymiş böyle, gözümün önünde dilimledi resmen büyücüyü, baksana şuraya. Umarım Herobrine'ın da işini bitirebilir. Baksana büyücüyü ne hale getirdi, gerçekten çok güçlüymüş.
Herobrine yapma ne olursun, oğluma yaptıkların yetmedi mi? Ne istiyorsunuz bizden, ne istiyorsunuz?
Bu şehirde kim varsa hepsini yok edeceğiz. Bu şehrin sahipleri artık biziz. Ben burada seni öldürürken korkunç büyücü de eminim Kerem komiserin işini bitirmiştir zaten.
Ne diyorsun sen? Hayır Kerem komiser olamaz, umarım başına bir şey gelmemiştir.
Aref'i de pusuya düşürdük. Artık Aref de yok. Siz elimizden kim kurtaracak fakir? Söyle bakalım.
Tabii ki de ben kurtaracağım. Gel bakalım buraya. Ne oluyor lan, sen de kimsin?
Hı, bu da kim böyle? Sen de kimsin birader? Ne işin var senin burada?
Korkma fakir, ben senin oğlun Aref'in arkadaşıyım. Buraya Aref'in intikamını almaya geldim. Demek siz Aref'e tuzak kurarsınız öyle mi? Sen de kimsin her neyse, demek ki sana da gününü göstermemiz gerekiyor. Gel bakalım buraya, burada hiç olmamalıydın, şimdi sana gününü göstereceğim. Yeter bu kadar, gel bakalım.
Hı, ne oluyor? Ne yaptın sen az önce ya? Resmen Herobrine'i kestin.
Evet fakir, sen beni tanımıyorsun. Ben çok özel yetiştirilmiş bir ninjayım. Aref'in eski dostuyum ben. Aref benden yardım istemiş. İki tane küçük çocuk yolladı bana.
Efekan ve Ebrar bunlar sanırım.
Her neyse, bu korkunç büyücü ve Herobrine denen canavarın işini bitirdik. Umarım Aref de iyileşir. Umarım canım dostum benim.
Cappuccino Assassino kardeşim, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Evet Cappuccino Assassino, senin sayende şehrimizi kurtardık.
O Herobrine ve korkunç büyücü bozuntusu az kalsın şehrimizi başımıza yıkacaktı. Son anda yetiştin.
Evet, gerçekten sana minnettarız. Sen olmasaydın var ya biz bunlarla asla mücadele edemezdik.
Teşekküre gerek yok Aref, canım dostum benim. Eskiden benim için az mı fedakarlık yaptın? Sıra bende, yardım etme sırası bendeydi. Ben sadece görevimi yaptım yani, teşekkür etmenize gerek yok.
Aslan kardeşim benim, yakında iyileşirim zaten. Başına bir şey gelirse beni mutlaka haberdar et.
Evet Cappuccino Assassino, bir şeye ihtiyacın olursa bundan sonra bu şehrin kapıları sana sonsuza kadar açık, anladın mı?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Sizler için de aynısı geçerli. Yardıma ihtiyacınız olursa nerede olduğumu biliyorsunuz.